Bu normalde sayaç koyup geri sayım yapıp e, satışı açılacağı ana saklıyordum dayanamadım lan açacağım. Bak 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 şuna. On my feet Back with a mic Back on the beat Back with a the family bang banging the streets The game on lock I stand with a key Stand in my ground I am planning to flee Stand in my ground I am planning my feet Çok güzel. lan. Çok güzel değil mi ya? Ulan Yunus ellerine sağlık kardeşim benim ya. Bal gibi olmuş. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Bir de böyle bayağı uğraşıyoruz yani. Çok emek de var. Erge baktım bir ara böyle geldi ölen oradaki çekim ürünlerini kaplıyor falan. Herkes uçun bir şeyin ucundan tut. Dube basmış crew, Eightborn crew böyle yakalıklar var. Geziyorlar. Müthişti ya. Aztek orada böyle yine. Bu ben size söyledim ama ikinci drop'tan sonra asıl yani İyi ki böyle biraz izleyici koleksiyonu gibiydi. Ondan sonra benden kopacaktı zaten. Hayallerimin peşinden koşuyorum. Ben işte 6 sene önce de yapıyordum yapamıyordum. Bir bir koyuyordum aman okuyayım. 5 kişi bera alıyordu bir ayda. Peki malzemenin kalitesi videonun gibi kaliteli mi reis? Kanka bak bir şey söyleyeceğim. Götümü yırtıyorum. Yemin ediyorum götümü yırtıyorum. Yani ürünler bu sefer tişört yapmadık. Hiç sırf hoodie. Ama hoodilerin kumaşlarına bayılırsın. Ben giydiğim... Ki zaten bak en güzeli dış gözlerdir. Biz şimdi işin içindeyiz. Orada mesela modellerle fotoğraf çektirdik. Hani işte orada bir sürü insan var. Iyi, iyi, ürünleri ilk defa gören. Bayıldılar ya. Hayırlısı olsun bakalım. Daha göreceğiz. Şimdi asıl yarın iş var. Yarın çok iş var. Bu fotoğrafların ritaçlanması var. mı? Bir daha izleyeceğim ya. Bir daha izleyeceğim. Lan! Arkadaşlar Windows'a sövsem dava yer miyim ya? Böyle ama içli içli böyle hani böyle. Hatta Windows Media Player'a bir şey sövsem yer miyim? Abi Allah aşkına videoları neyle oynatıyorsunuz siz Mas Windows'ta ya? Bal gibi olmuş. Annesi izliyor. Tamam özür dilerim hanımefendi. Neyle izliyorsunuz? Yani kendi or ya VLC falan siktir et onları. Böyle. Kendi içinde bünyesinde 2023 yılında bir videoyu rahatlıkla oynatabileceğim. Var mı Media Player? Winup diyor. Winup kaldı mı oğlum ya? Olmuyor. Tamam hiç dokunmayacağım yine açıp bırakacağım. Spotify içeriğinde beni mahvetti bu. Videoları da geçemiyorum sıkıldım bir yerde. Ulan ileri saracağım sardım mı video gidiyor. Dur bakayım bir daha açalım. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> With a the family and brag in the streets, the game will lock. I stand with a key, standing my, stand my ground. I am planning to flee, standing my ground. I am planning my feet, taking a stand, inviting my destiny, shaking his hand, flipping the script, changing the plans. All to the top, and I'm taking the fans. I'm making them jump, making them dance, making them jump, making them dance. We might have changed, the game. we out here. Ama benden olmaz. Geçen gün üzüldüm ya, vallahi çekimde. Olmuyor abi, bu başka bir meslek o. Poz verme işi çok başka iş, vallahi. Böyle ayaklarını böyle bir şey yapıyorlar. Fotoğrafta bir bakıyoruz, benim bacaklar kaleci bacağı gibi 4,5 metre böyle açık. Havalandırıyormuş gibi. Ya aklına öyle durduğuna bakmayın, seçmiş 3-5 tane. Şimdi orada çekiyorsun, ekrana veriyor tamam mı görüntüyü? Şunu yandan bir bakıyorum. <laughs> bir ifade. Orada birini böyle bir ifade. Ondan sonra gözüm kapalı. Diğerlerine bakıyorum aynısında normal. Ben hani şey diye modellik yapmak için yani bir sürpriz olsun işte banner'da banner'da kullanırız. Sosyal medyada kullanırız diye kendimde çıktım yani. Neyse tamam bugünün menüsü ne? Bugün kardeşim birazcık tavuk şişten başlayacağız. Bu birinci konuydu geç. Bunu bir... <laughs> i